iki bin yirmi iki yılı kar temizliği Asil Kerim Yurdakul. E beş trafiği Asil Kerim Yurdakul
Baba.
ve bizim mahalle.
Baba. Ben camları temizleyemiyorum.
Tamam oğlum, sen ulaşabildiklerini temizle, o tamponu temizle. Git arka camı temizle, arka camı. He? He hadi. Hadi gelin. İstanbul'da iki bin yirmi iki kışı.
E beş otoyolu kenarı. TÜYAP mevkii. Yasingil'in sokak. Asil Kerim Yade'ye giderken.
Kayıyor mu? Tamam. Bana burası da tam kayacak yer değil mi baba? Hadi kalkıplar. Ah, anne! Ne yapıyorsun yani? İyi misin? <laughs>
Ya de.
Baba bırak!
Sen önden git Yasin.
Çok hızlandım ya.
Hızlansın hızlansın. Önden git.
Kalk. Kalk. Kalk kalk. Kalk.
Aferin. Hadi şimdi Asil'de sıra.
Gel. Şu şapkanı giy. Kalk.
Babama saldırın.
Gel. Bak annen diyor ki şapkasını takmazsa getir diyor.
Teslim ol. Babam teslim ol.
Hadi bir de sen kay şimdi Asil.
Tamam koyacağım da.
Hadi.
Çek. Çek küreği, çek küreği.
Sıkı tutun oğlum. Sıkı tutun, gidiyoruz.
Yade sen bekle. Sıra sana da gelecek.
Yade koşma, kayar düşer.
Yade burada bekle sen.
Yade sen koşma.
Yade gel yanımda bekle.
Gel Yasin biraz gel. Tamamdır.
Ortaya mı basıyorum?
Çek oğlum biraz.
Tamamdır, çek.
Önden çek, önden.
Ömer mi çekeyim biraz?
Evet.
Yok yok çekil sen. Ayağına falan çarparız.
Ee, kayıyorsunuz.
Hızlanıyor şimdi.
Kayıyorsunuz, kayıyorsunuz.
Evet.
Hadi arkadaşlar.
Ayaklarını açacaktır, ayaklarını.
Yani gördün mü? Ters döndük.
O neydi öyle?
O neydi öyle?
Nasıl döndünüz öyle?
He? <laughs> Ne oldu?
Tamam.
Ne oldu Yade, korktun mu?
Yok ya, Yade korkar mı? Koşma. Bak koşma.
Korkmadım bile.
Kızım koşma diyorum, koşma.
Karga yürüyüşü. Görüşürüz.
Hadi el sallayın bakayım. El sallayın hadi. Sol tarafı da toplasana, solu.
He?
Solu da topla.
Ben görünmüyorum baba ya.
<laughs> Hadi. Asil karşına geliyorlar Asil.
Kayamıyoruz ki abi.
Gel şimdi orada hızlanacak, gel. Sen yat yat, sırtını yat. Heh. Öyle hızlanıyor. Kaldırma sırtını, kaldırma. Yat. Güzel. Çekiyorum sizi. Tamam mı? Hem de videoya çekiyorum. Videoya el sallayın bakayım. Yıl iki bin yirmi iki. iki bin yirmi iki. İsmin ne senin?
Benim Yade.
Evet. Senin ismin ne?
Asil Kerim Yurdakul.
Senin soy ismin ne?
Benim mi?
Evet.
Yade Keser.
Yade Keser. Senin?
Yurdakul.
Aferin. Hadi bakayım. Tamam, çok güzel.
Baba.
Yıl kaç?
iki bin yirmi iki Ocak ayı.
iki bin yirmi iki yılı Ocak ayı. Yade Hanım, babanı öp bakayım git de bir.
Belki de son göreceğimiz kardır.
Koş. Koş, öp babanı. Aferin.
Oo. Hadi bakalım el sallayalım.
Hadi el salla. Tamam.
Yavaş.
iki bin yirmi iki yılı iki bin yirmi iki yılı Ocak ayında Yasin Keser'in evinin önünde kardan adam yaptık.
Ne?
Mimarlar Asil Kerim Yurdakul ve Yade. Koş bakayım Yade. Sen de gel bakayım Asil.
Hadi bakalım.
Çektin mi?
Çektim. Hadi bakalım.
Hadi bakayım. Şu anda evimizden kar manzaraları gördüğünüz gibi bu yükseklikte kar ve felaket, iki bina ötesi gözükmüyor şu anda. Yollar, mollar, her yer kapandı. İstanbul'da kar manzaraları an itibariyle
Tam dizimde.
Ne?
Asil Kerim ve Kübra Yurdakul evden çıkarken
Hala yağıyor.
Ar olamaz.
atla karın içine.
Nasıl ya? Nasıl yağıyor?
Atlıyorum.
Atla hadi. <laughs>
Bir de atlayayım. Oğlum bu ne ya?
Ağzına girdi.
Arabanın üstüne ağaç devrilmiş.
Aa evet. Dalları çökmüş bence.
Geliyorum. Anam. Anam. Geldim. Anam. Anam geliyor.
Dalları çökmüş.
Anam.
Aa telefon kafayı yedi.
Ay. Ay.
Telefon
Ay.
Üç.
Bir de ben. Gel gel.
Fena bir kar yağışı. E beş otoyolunda yürüyen insanlar ve eğlenen insanlar ve mahallemiz. Başla.
Bir, iki, iki, üç.
Hadi bu sefer de şöyle düşelim buraya.
Bayağı çöktük bu sefer.
Bu sefer de böyle düşelim.
Çok eğlenceli.
Böyle.
Yan mı düşelim?
Hadi.
Evet.
Tamam. Ben buraya düşüyorum.
Bir, iki, üç.
İki, üç.
Bu sefer bu. Bu sefer. Bu sefer ne, nasıl düşelim?
Daha ne düşeceğiz?
Hadi yeter hadi.